Selam hepiniz, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Büşra. Bugün sizlerle yüzümün yarısına pastelin ürünlerini uygulayacağım. Diğer yarısına Beaulis'in ürünlerini uygulayacağım ve BEAULİS mi pastel mi seçim yapacağız bugün. Bakalım hangisi daha iyi. Böyle bir sürü ürün aldım elime. İşte içinde pastel ve BEAULİS var. Uzatmayayım, hemen videoya geçelim. Şimdi ilk başta ben yüzümü nemlendirdim videodan önce. O yüzden herhangi bir nemlendirici kullanmayacağım. Kapatıcıdan başlıyorum. Şimdi yüzümün sağına BEAULİS ürünlerini uygulayacağım. Yüzümün soluna ise pastel ürünlerini kullanacağım. Kapatıcı olarak Beaulis'ten Close It, Pastel'den ise Pastel Professional bu likit kapatıcısını kullanacağım. Zaten bir tane kapatıcısı var. Şuradaki lekeleri Beaulis'i kullanacağım. Şimdi bilerek biraz açık aldım. Bunu yapmamın nedeni de elimdeki BEAULİS kapatıcısını birazcık uydurmaya çalıştım aslında. Şöyle yakınlaşalım birazcık. Bu da Close It. Hemen hemen aynı renk. Buralara. Evet. Şimdi karıştırmayalım. Bunu fırçamla dağıtıyorum. Biliyorsunuz ki hem pastel hem de BEAULİS çok uygun fiyatlı ürünler ve gerçekten de iki uygun fiyatlı üründen bakalım hangisi daha başarılı. Şimdi şu kısma da farklı bir fırçamla uyguluyorum. Bu arada bende bir de pastelin stick kapatıcısı var. Bu stick kapatıcısı da çok ince. Bu da gerçekten çok güzel olan bir ürün. Ama normalde stick kapatıcısını uygulayacaktım. Ama biliyorsunuz ki Beaulis'in stick kapatıcısı henüz yok. O yüzden ben de pastelin likit kapatıcısını kullandım. Kapatıcılarımızı sürdük. Bu arada aynı renk seçmişim. Gayet güzel. Şimdi yüzümün bu tarafına pastelin bu fondöteni kullanacağım. Diğer yarısına da biliyorsunuz zaten. İki tane fondöten aldım yanıma. Hangisinin rengi daha uyumlu olursa, bu yapı olarak mattı sanki. O yüzden mat bitişi fondöteni kullanırız gibi geliyor Beaulis'in. Bu arada bendeki rengi 402.
Ay yüzümün yarısına da makyaj yapmak çok zor. Gerçekten zor. Ama bence çok güzel bir konsept oldu. Çünkü tek marka makyaj gibi ama bir videoda iki tane markanın ürünlerini görüyorsunuz. Bu yüzden bence çok güzel bir konsept oldu. Şimdi pastelin gördüğünüz gibi bu şekilde. Sıra Beaulis'te. Şimdi Beaulis'e şunu bir deneyeceğim. Bu birazcık koyu mu? Bu da Beaulis'in Formatted fondöteni. Bunun da numarası 135. Bendeki. Şimdi diğer fırçamla bunu sürüyorum. Bu arada ürünleri olabildiğince aynı seçmeye çalıştım. Yani özellikle allık olsun, ruj olsun. Hatta Gratis'teki kadın 2 saat pastelin rengine benzer ruj aradık. O yüzden belki çok azıcık böyle renklerde farklılıklar olabilir. Çünkü aynı rengi bulmam birazcık zor. Ama hemen hemen aynı renkleri bulmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel gidiyoruz. Ne dersiniz? Hemen hemen aynı gibi. Sanki böyle tamamen aynı ürünleri kullanmışım gibi. Şunu da bu arada o zaman şunu da söyleyebiliriz. Bu iki ürün arasında hiçbir fark yok. Bunu ben 50 küsüre almıştım. Bunu da 20 küsüre mi almıştım. Yani Format It'i almanız daha mantıklı bu durumda. Çünkü hem kapatıcılıkları belki pastelin kapatıcılığı bir tık daha iyi olabilir ama yine de pek bir fark göremedim ben. Gözümü aydınlatmak için buraya pastel, diğer tarafa da Close It sürüyorum. Çok güzel bir video oluyor. Değil mi? Çok güzel bir video oluyor. Konsepte bayıldım. Buraya da Close It geçtim. Şimdi bunu kapatıcı fırçamla yayıyorum. Şu benim hoşuma gitti aslında. Ay buna diğer fırçayla, başka bir fırçayla sürüyorum. Şu benim hoşuma gitti aslında. Tek marka makyajları zaten seviyorsunuz. Pastel ve Beaulis de zaten çok revaçta olan markalar. Özellikle Beaulis. Böyle bir Ben bir şu pencereyi kapatayım. Bu video sayesinde ise hem pastelin ayrı ayrı ürünlerini görüyorsunuz, hem Beaulis'in ayrı ayrı ürünlerini görüyorsunuz, hem de kıyaslama şansı buluyorsunuz aslında. O yüzden bence çok yararlı bir video. Başta gözü bitirelim diyorum. Daha sonra allık aydınlatıcıya falan geçelim ama ondan önce tabii ki de göz kapağımı ben sabitleyeceğim. Yüzümün bu tarafında finish olan yani Beaulis'in transparan pudrasını kullanacağım. Burada da pastelin transparan pudrasını kullanacağım. İlk başta pastelin transparan pudrasını kullanıyorum. Göz kapağımı ve göz altımı sabitliyorum. Aynı şekilde bunu da Beaulis'te yapacağım. Ay. <laughs> Şimdi artık göze geçelim. Şimdi ben gözde Beaulis'in kitlerini kullanacağım. Pastelleri hemen hemen bunda aynı renkler var şu iki palette. O yüzden pastelde de bunu kullanacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Pastelde benim birkaç tane daha, mesela pastelde bir paletim de var. Belki tek renkli işte Beaulis'in farklı paletinden, pastelin farklı paletinden yararlanabiliriz ki bu kötü olmaz. Diğer palet renklerini de işte denemiş oluruz. O yüzden öyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü daha şey değil. Kesin bir fikir yok aklımda. Şimdi baktığımda şu renkle, şu en sondaki renkle şu renk aynı renk. O yüzden onu alarak şurama, bu Beaulis bu arada. İlk başta Beaulis'i burama koyuyorum. Daha sonra gölge veriyorum. Buradan da pastel uygulayacağım. Yine hemen hemen aynı renk. Bakar mısınız? <laughs> Aynı renk, şaka gibi. Çok güzel. Bu arada düşündüğümden çok daha iyi gidiyoruz. Çünkü şey diye düşündüm. Ne kadar uğraşsam da aynı renkler olmayabilir sonuç olarak. O yüzden birazcık korkmuştum ama bu Beaulis'in, bu arada bu Party Midnight paletindeki şu renk ile pastelin bu sarı paletindeki şu renk aynı renk gördüğünüz gibi. Bunu da böyle birazcık dağıtıyorum. Şimdi diğer fırçamla da. İkisini de yukarısını temiz fırçayla birazcık dağıtacağım. İki fırçam da temiz bu arada.
Şimdi bundan sonra birazcık turuncu almak istiyorum. Pastelin paletindeki şu rengi, Beaulis'in paletindeki de şu rengi almak istiyorum. Şimdi ilk başta pasteli yapalım. Pastelinki bayağı pigmentli bu arada. Şurama göz kapağımı sürüyorum. Pastelinki bayağı pigmentli. Bu arada ayrı ayrı pasteline tek marka makyaj ve Beaulis'ine tek marka makyaj videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Ben videonun sonuna bırakırım. Şimdi diğer gözüme de turuncu olarak Beaulis'in bakalım. Sanki şu iki rengi karıştırsam bu rengi daha iyi olacak gibi. Bakın Beaulis çok daha az pigmentli pastele göre. Biraz daha az pigmentli Beaulis. Ama bu da normal. Çünkü pastelin paletleri Beaulis'e göre birkaç tık daha pahalı. O yüzden yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi çok daha pigmentli pastel. Yani şunu söyleyebilirim. Yani pasteli tek bir hamlede oluşturdum. Rengi Beaulis'te birkaç hamlede anca oluşturabiliyorum. Birazcık karıştırıyorum. Aynı şekilde bunu da. Beaulis'ten şu rengi kullanacağım. Pastelden de şu alttaki rengi kullanacağım. Bunların renkleri aynı. Yani hemen hemen değil, resmen aynı. Şimdi şu Beaulis fırçamda. Beaulis fırçamı alıyorum. Ve şöyle da birazcık göz pınarıma da getireceğim koyuluktan. Şurada birleştiriyorum. Şurası birazcık koyu. Şuraya birazcık koyuluk ve şurada birleştiriyorum. Şimdi bir pastel yapalım daha sonra. Bu kez de Beaulis birazcık pigmentli, pastel birazcık pigmentsiz. Kahverengi de. Ve bir şey söyleyeceğim. Bunun turunculuğu biraz daha az. Yani biraz daha aslında Beaulis'e turunculuk eklemek zorundayız. Bayağı alıyorum bu arada ama yine de pastelin pigmenti kadar olmuyor. Bir parmakla deneyeceğim bu tarafa. Çünkü yeterli pigment elde edemiyorum. Şu an sanki birazcık daha iyi oldu diyebilirim. Az önceki aldığım temiz fırçaları birazcık karıştıracağım.
Hemen hemen yani şu an baktığımda tamamen aynı bir göz makyajı görüyorum. Şimdi gözümün altına aynı az önceki kahverengilikten ekleyeceğim. Şimdi far sürmemiz yeter bu kadar. Çünkü eyeliner da süreceğiz. Çok boğmasın. Eyeliner olarak elimdeki pastel ürünü keçi uçlu olduğu için Beaulis'ten de Drag It'i yani keçi uçluyu seçiyorum. İlk başta Beaulis'i süreceğim. Bunun ucu çok daha ince bu arada. Burası Beaulis. Aynen. Ay ben karıştırdım. Aynı gitmek için böyle yapacağım <laughs> çünkü. Sonra şu kuyruk kısımlarını ya da önce pasteli yapayım. Çok yoğun bir eyeliner çekmek hiç istemiyorum. Daha şuraya da birazcık sürelim. Aynı şeyi buna da yapıyorum. Çok ince bir şekilde göz makyajımız yoğun ve hangisi kolay çekiliyor Büşra derseniz eğer Beaulis çok daha kolay çekiliyor. Pastel birazcık daha zor çekiliyor ama pastel de çok kolay çekiliyor. Yani sadece ikisi arasında kıyaslama yapacak olursam Beaulis birazcık daha iyi. Daha birazcık daha hızlı sürülüyor ama Beaulis'teki göz pınarıma sürdüğüm eyeliner aktı. Evet aktı. Ama buradaki hala aynı. Yani eğer akma konusunda kıyaslayacak olursam pastel hala aynı duruyor ama bu göz pınarına sürdüğünüz eyeliner Beaulis'te aktı. Yani demek ki göz pınarı sürmek için pastel biraz daha iyi. Beaulis'in eyeliner aynı bu şekilde oldu. Pastelinki hala aynı. Şimdi temizledim. Bir de bu Beaulis'in yeşil eyeliner ile deneyeceğim. Bu fırça işi bu arada. Evet. Şimdi sıra maskaralarımızda. Bu akmadı bu arada hala. Eğer akarsa birazdan şey yaparız. Pastel olarak önerebileceğim şu iki maskara var. İkisi de birbirinden harikalar. Beaulis'ten de bu maskara ile bu maskara var. Bu ikisine aşığım. Şimdi bugün ben bu gözüme, yani Beaulis olan gözüme Curl It'i, pastel olan gözüme de bunu kullanalım. Bakalım. İlk başta pasteli kullanayım. Bu arada pastel de Beaulis de çok iyiler. Bakalım hangisi daha iyi. Gördüm.
Pastel bu şekilde oldu. Alt kirpiklerime de azıcık süreyim. Alt kirpikte de etkisini görelim. Birazcık alt kirpiğe zor sürülüyor fırça itibariyle. Şimdi Beaulis sürüyorum. Şimdi bakalım. Beaulis'e bakalım. Çok uygun fiyatlı. Hepimiz çok seviyoruz. Bakalım Beaulis nasıl yapacak. Pastele göre çok az uğraştım. Ve gördüğünüz gibi bu kaşıma kadar değecek bir puan aldı. Bu ise hala değemedi. Biraz daha süreceğim bundan. İkinci katla bakalım Beaulis'e ulaşacak mı? İkinci kat sürdüğünüzde daha çok Beaulis'in maskarasına benziyor ve kesinlikle Curl It mi? Bu mu derseniz Curl It'i seçiyorum. Kesinlikle açık ara. Göz makyajıma aşık oldum diyebilir miyim peki? Göz makyajımı çok sevdim. Şimdi neyse. Kaş kitlerine geliyoruz artık. Pastelin kaş kiti bu benim favorim. Bunu da yeni aldım ve hiç denemedim. Sizle deneyeceğim. İlk Beaulis denemek istiyorum. Zaten Beaulis'in kaş kiti yeni çıktı. Tek bu rengi vardı. Veya tek bu rengi olmasa da en koyu rengi buydu. Ama bence tek bu rengi vardı diye hatırlıyorum. Şimdi kaşlarımı dolduruyorum ilk başta Beaulis'le. Birazcık tozutuyor Beaulis. Beaulis'in wax'ı var. Evet, tabii ki de wax'ı biraz daha öne geçti şu an Beaulis. Çünkü pastelin wax'ı yok. O wax da bayağı iyi. Sadece çok azıcık beyazlık bırakıyor. Ama iyi taradığınızda o da kalmıyor. Çok iyi. Wax'ı bayağı iyi. Uhu, bayağı iyi wax'ı. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi pastele geçelim. Pastelin wax'ı yok o yönden. Çünkü wax'lı ürünler çok daha pratik, çok daha uygun fiyatlı oluyor. Uygun fiyatlı oluyor derken uygun fiyata denk geliyor. Çünkü içinde hem kaş sabitleyicisi var hem de kaş doldurmanız için kaş farı var. Pastel birazcık daha az tozutuyor Beaulis'inkine göre. Bunun wax olmadığı için ben bunu kendim kaş sabitleyicisiyle sabitleyeceğim. Bu çünkü pastelin kaş sabitleyicisi de Beaulis'in kaş wax'ı kadar tutmasa da gayet güzel tutuyor aslında. Sıra allıklarda.
Allık olarak bu ikisini kullanacağım çünkü benzeyen en çok renk buydu. Pastelin 302 numarası, Beaulis'in de 513 numarası. İlk başta Beaulis'i sürüyorum. Çok aşağıya getirmiyorum bu arada. Beaulis bu şekilde. Pasteli sürelim bakalım. Burada renkleri hemen hemen aynı. Sürdüğümüzde de hemen hemen aynı bu arada. Şöyle göstereyim. Bu Beaulis, bu pastel. Bence ikisi de harika. Şimdi sıra aydınlatıcılarda. Aydınlatıcı olarak şu iki rengini mi kullansam diye düşündüm ilk. Yoksa şu ikisini mi kullansam? Yoksa paletten Beaulis'in şu ile şunu mu kullansam? Bilemedim. Bu Beaulis'in likit aydınlatıcısıyla pastelin likit aydınlatıcısını kullanacağım. İkisi de sarı alt tonlu. Bakalım. Beaulis'i pasteli sürüyorum. Hemen parmağıma dağıtacağım. Pasteli bu şekilde. Çok güzel. Ben pastelin bu Moonlight'larına aşığım. Kesinlikle aşığım. Şimdi Beaulis'le bir kıyaslayalım. Aldım elime birazcık Beaulis'ten. Bu birazcık daha sarı alt tonlu bu arada sanki. Evet. Ve biraz daha simsim duruyor diyebilirim. Aydınlatıcı sürerken netlik gitmiş. Hemen yorumumu yapacağım. Beaulis'in aydınlatıcısında çok daha büyük simler var ama bu Moonlight'lar tam olarak günlük kullanabileceğiniz çok güzel aydınlatıcılar. Bir de bu rengi var. Ben ikisini de çok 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 seviyorum. Favorim bunlar. Beaulis'in aydınlatıcısı biraz daha, nasıl diyeyim? Yani pastelin aydınlatıcısı çok daha iyi diyebilirim. Ama şunu da söyleyeyim. Bu Beaulis'in krem aydınlatıcısı var bir de elinde. Bu harika bir aydınlatıcı. Çok güzel. Bu da Moonlight'a çok benziyor diyebilirim. Tek farkı biraz daha krem oluşu. Ama ikisinin hem rengi hemen hemen aynı, hem de uygulandığındaki duruşu aynı diyebilirim. Beaulis'in toz aydınlatıcılarını pek sevmiyorum. Ama Pastelin bu yüz paletindeki toz aydınlatıcılarını çok seviyorum. Pastelin bu krem aydınlatıcısı var. Zaten herkes biliyordur onu. Onu çok seviyorum. Şimdi sıra rujda. Ben Beaulis tarafıma Beaulis'in 395 renkli dudak kalemini uygulayacağım. Pastel tarafıma da 200 numara dudak kalemi uygulayacağım. Başta pasteli sürüyorum. Beaulis'in dudak kalemi birazcık daha kuru ama pastelinki biraz daha kremsi. Yani akma olarak düşünürsek sanki pasteli biraz daha kolay akar gibi geliyor bana. O yüzden Beaulis'in dudak kalemi bir tık daha iyi. Pastelin rujunu sürüyorum. Bunun numarası 538. Bu tarafa da Crush It'in, yani Beaulis'in 500 numaralı rujunu sürüyorum. Şimdi burada aynı rengi tam olarak bulamadım. Hatta Gratis'teki kadına çok aradık. İşte bu renge uygun bir Beaulis ruju bulmakta. Fakat en yakın bunu bulabildim. O yüzden bu konuda yapacak hiçbir şeyim yoktu. Evet, ruj olarak da tabii ki de pastelin rujunu seçiyorum. Pastelin bu nude rujuna aşığım. Çok seviyorum. Ve dudağı gerçekten birazcık daha dolgun gösterdiğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Bence çok yararlı bir videoydu. Çünkü tek bir makyajda aslında iki tek marka makyaj videosu çekmiş gibi bir şey olduk. Ve üstüne üstlük bir de kıyasladık. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi kocaman. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.